Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu arada ben yeni minişim. Böyle bir kelebek miniş. Videomuz minişler video çekemiyor. Hem yani çekiyor, çekemiyor dedim. Yanlışlıkla, o yüzden pardon arkadaşlar. Haydi videomuza başlayalım. İyi seyirler. Anne, anne. Efendim kızım. Ben yeni telefonumla video çekebilir miyim? Lütfen anneciğim, lütfen. Tamam kızım, çek. Teşekkürler anneciğim. Ups. Kanalımın ismi de anneciğim ne biliyor musun? Boncuk TV. Vay, çok güzel bir isim kırmışsın. Aferin benim kızım. Öbüründen de. Ups. Hadi kalk bakalım. Öbüründen de öpeceğim. Tamam anneciğim, hadi öp. Pardon arkadaşlar. Ah. Sinirliyim size bugün. Hatta çok sinirliyim. Sinirliyim. Sinir istiyorum. Uf, uf. Ay kızım, güldürme beni. Neyse hadi kızım, sen videonu çek. Tamam. Ablamı birinci çekerken ses yapacağım ve ablam da bu videoyu kapatacak. Biri olsun, boş ver. Ablacığım hadi sen videomu çek. <laughs> Ne biliyorsun ya? Neyse ben odamdayım. Anneciğim, arkadaşlarım geldi. Ben şöyle kenara çekileyim en iyisi. Şuraya oturayım ben. Biz geldik, hala da buyurma yok. Video çekecek hali galiba, halinden belli. Ben geldim. Video mu çekeceksin? Halinden belli. Şekerin dediği gibi. Pufuduk şeker, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne ararsın buralarda sen? Ha ha ha. Çok komik yani. Uf, tamam ya, bir şey demedik Gökçe. Uf, tamam. Annemin adı da Lara. Ah Lara. Küçük kızın adı ne? Benim kardeşim. Kızımın ne ya? Kardeşimin adı da biliyor musunuz?
Arkadaşlar Göksu. Göksu. Aa, çok güzel bir adı varmış. Benziyor Gökçe Göksu. Evet evet, ikisi de Gök. Gök. K ile G değişecek. İkisi de G ama onun dışında. Abla senin adın Göksu olmalıydı. Benimki Gökçe. Ablacığım. Tamam tamam ya. Bir şey demedik. Hups. İşte anneciğim. Olsun. Lara teyze biz Gökçe'nin odasına geçelim. Tamam. Geçin siz. Evet geçelim. Evet geçelim diyor ya. Uf, tamam bir şey demedik. Ups. Anne çekilirsen gideceğiz oraya. Tamam kızım. Ben şöyle geçeyim. Video çekeceğiz. Gardırobum kocaman değil mi? Yeni aldım. Ayakkabılarımı da yarın alacağım. Şuralar ayakkabılık. Burada elbiselerim. Burada eşofmanım falan filan var işte. Al telefonu bakalım. Ne videosu çekeceğiz? Ben oyuncakları getiriyorum. Tamam. Biri kayıt olsun. Ben o piti piti yapayım. O piti piti karameli sepeti. Terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Tiki tiki dik. Hamama geldik, temizlendik. Tiki tiki dik. Anne çorabımı dik. Tiki tiki dik. Sen çekeceksin. Çıkınca sen. Tamam. Ben çekerim. Ben oyuncakları getireyim. Ben geldim. Ben şuraya geçeyim. Portakal. Gökçe de oyuncakları getiriyordu. Telefonuna da şifre koymuş. İyi yapmış, iyi yapmış. Ben onun en iyi kankisiyim. Beni daha demin çağırdı. Ay sen bir de eksik olma. Çok şaşırırım eksik olursan. Aynen ben de şaşırırım ya.
Orada neden öyle konuşuyorsunuz arkadaşımla? O benim en iyi kankam. Neyse neyse, oyuncakları ben getirdim. Portakal tutsun. Yeah. Ben tutmasam olmuyordu. Ama en güzelini sen tutuyorsun zaten. Evet. Anne, en güzelini sen tuttun. Gerçekten. En güzel çıkan sensin bak. Al bakalım telefonu eline. Tamam, alayım. Ben şuradaki maymunu seçeceğim. Ben yerime geçeyim hemen. Ben şu kuşu seçeceğim. Ups, gelmedi. Çok şirin bir oyuncak. Bunu ben seçtim. Hayır, ben seçtim ilk önce. Yerimi alamazsın. Uf, ben de şu kaykayı alayım. Yok da aslan alayım ben. Aynı bunun gibi yapacak. Başlatıyorum. 1, 2, 3. Ding. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Arkadaşlarımla video çekiyorum. Hadi başlayalım o zaman. Evet, iyi seyirler. Şu an çok güzel gidiyorsunuz. Videoyu durdurdum. İyi etmişsin. Neyse biz başlayalım. Ups, düştüm. Başlatmadın değil mi? Yok, başlatmadım. Ay, pardon arkadaşlar. Başlattım mı? Yok dedim ya. Ses gelir zaten. Ding. Of, bugün canım çok sıkıldı. Aynen ya. Bugün ne yapsak? Benim bir fikrim var. Parka gidelim. Hayır. Hayır. Ben eve gidiyorum. Hı. Ben de eve gideceğim. Onu takip edeceğim. Tek parka gitmek istemeyen ben kaldım zaten. Ben de gideyim o zaman. Hı. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar da abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı ve yorumlar yazmayı unutmayınız. Bye bye. Ding. Oh, video çek durdu. Yani kapatıldı. Aynen ya. Bu ne uzun bir videoydu. Daha şu ortalığı toplamak var. Ben toplamaya başladım valla. Siz öyle durun. Ver bakalım şunu. Ah. Ben geldim.
Ay yapamadım, hareket yap. Ne yapıyorsun be? B demek kötü bir laf. Daha öğrenemedin mi? Tamam ya. Seni gideceğim. Uf, gitme ya. Anne. Efendim kızım. Efendim kızım. Beni yetti. Kim yetti? Pofuduk ya da şeker demişti, hatırlamıyorum. Uf, kızım ya, ben de bir şey sandım. Ha. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da B lafını getirdiğim için özür dilerim bu arada. Arkadaşlar, bugün böyle bir video yaptım. 27 abone için çok sevindim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Asıl konumuza geçsek diyorum ama geçmeyelim. Bu yeni kulaklık değil. Restoranda vardı. Bu kulaklık tacını unuttun lafında kullanılmıştı zaten. İşte asıl konumuza geçelim artık arkadaşlar. Ben portakal uzun süredir oynamıyorum pek yani. Asıl konumuz böyle daha düzgün videolar çekebilirim. Şimdi videomuzun asıl konusu. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı ve düzgün yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.